Selam, ben hocanız. Bugün Car Parking'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ilk başta arabamızı modifiye edeceğiz. Ardından da hız testi yapacağız. Hadi bakalım nasıl olacak. Arabamızı modifiye ederken biraz da konuşalım kardeşlerim. Şunu söylemek istiyorum. Üniversite vlogu gelsin mi? İsterseniz üniversitede de vlog atacağım. Ayrıca Car Parking'den beni eklemek isterseniz ilk önce kanala abone olun. Sonra like atın. Yorumlarda abi beni de ekler misin diye belirtin. Ben de sizleri de eklerim kardeşlerim. Beraber oynarız. Üniversite vlogu gelirse güzel olacağını düşünüyorum kardeşlerim. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Otoyolda hız testimize başlayalım. Bence araba iki yüzü geçer tahminen. Neden? Çünkü sonuçta B M W i sekiz kullanacağız. Bunu sırf sizler için aldım kardeşlerim. Bunun altına bir elli like olursa videomuz güzel olur. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatalım. Evet, arabamız da şimdi. Araba da bayağı engin olmuş ama bence yakıyor ya. Güzel de olmuş. Şu şekilde gidelim. En iyisi ben arabanın yerini ayarlayayım. Ardından da hız testini yapalım kardeşlerim. Şimdi arabamızın hız testine başlayalım. Evet, şimdi hız testimize başladık kardeşlerim. Hadi bakalım. elli, altmış, yetmiş gördük. sekseni gördük. doksanı gördük. Hadi bakalım. Yüzleri geçtik. Güzel gidiyor. Hızlı hızlı hızlanıyoruz. Cümlem de çok iyi. Hadi bakalım. yüz kırk, yüz elli, yüz altmış. Bayağı hızlandık. Bayağı hızlandık. yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüzümüz var. Rahat rahat iki yüzde çıkar bu arabaya. i sekiz diyorsun sonuçta. Hadi bakalım. iki yüz. Hadi bakalım. iki yüz beş. Yavaşladı hızlanma. Samayla hızlanıyor. iki yüz on üç, iki yüz on beş, iki yüz yirmi. iki yüz kırkı görür mü? Lan ne sıfırı? Ha, tamam. Bu şekilde hız testimizi de yapmış olduk kardeşlerim. Bir driftle de bitirdik. Şimdi sırada Tofaş'ımızı modifiye edelim. Ardından da taksi olarak yola çıkalım. Tofaş'ımızı aldık. Şimdi modifiye edeceğiz Tofaş'ımızı. Yani bir taksi görünümüne dönüştüreceğiz diyelim. Şu şekilde. Rengi güzel oldu bence. Yanlara da sticker ekleyelim birer tane. Evet, şu iyi parlaklığı da fullledik. Jantları şu şekilde ayarladık. Ee, pencereyi de şöyle biraz, evet, daha koyu olsun. Güzel güzel filmledik. Güzel oldu. Şunu da şöyle yaptık mı mükemmel mükemmel bir taksi görünümüne ulaştı. Şimdi ve şu bunlardan da bir şey katalım sticker yanlara. Düz böyle taksi olmaz sonuçta, düz sarı sarı. Şöyle yanına bir tane yapıştıralım. Şöyle ayarlamalarımızı da yapalım. Bayağı bir yan yaptık. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel. Öne çektik biraz. Şöyle inceltelim.
İnceltelim, inceltelim. Güzel oldu. Biraz genişletelim onu. Genişletelim, genişletelim. Rengi de siyah. Mükemmel oldu bence. Aynısını sağ tarafa da yapalım. Yani diğer tarafını da yapalım. Ondan sonra maç, maç demişim. Alışkanlık oldu şu an videolarından kardeşlerim. Ama üniversiteye gidersem sadece shorts videoları gelme ihtimali yüksek kardeşlerim. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz bilgisayar mühendisliği zor bir bölüm. Tekrardan hatırlatmamı da yapayım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani nasıl yapalım? Vloglar gelsin mi üniversitede? Yani o tarz şeyler ister misiniz? İsterseniz yorumlarda belirtin. O tarz şeyleri de çekerim. Kardeşlerim bilemiyorum ama yani siz ne düşünüyorsunuz? Aracımızı bu şekilde modifiye ettik kardeşlerim. Şimdi taksi olarak ilk görevimize çıkacağız. Hadi bakalım. Drift King yazısını da eklemek istedim. İçine de bakalım Tofaş'ımızın. Güzel yani. Klasik bir Tofaş görünümü. Ama güzel olmuş. Yani güzel oldu, güzel. Dıştan da bence güzel oldu. Şimdi şuradan bir taksi şoförlüğü yapalım. Evet bakalım. Hadi bakalım. Evet. Başladık. Şimdi ilk siparişimizi aldık. Sipariş yazıyordu orada ama neyse. Gidelim bakalım. Adam şuradaymış. Gidelim onu da alalım. İstediği yere bırakalım kardeşlerim. Emmi gel bin bin. Bin. Aracımız evet bindin iyi. Nereye gidiyoruz? Ee, tamam ben orayı biliyorum. Gidelim hadi. Gidelim gidelim. Şöyle döndük gidiyoruz hadi bakalım. He emmi nasılsın, iyi misin? He, ben de iyiyim sağ olasın. Hadi bakalım. Şuradan sağ mı döneyim emmi? Ha tamam. Biliyorum ama yine de yol tarif etmen iyi oldu emmicim. Sağ olasın. Bir daha dönelim mi emmi? Ha tamam dönelim. Tamam emmi tamam, çok anladım ben seni. Yakın bir yer zaten. Hemen getiririm ben seni buraya. He emmi biraz bahşiş de bırakacak mı? Bırakırsan sevinirim yani. Yani güzel olur bir bahşiş de alsak. Beni mutlu edersin. Ben seni getirdim sayılır. Ama tam yerine bırakalım. Seni de tam yerine bırakalım. Şöyle getirdim. Şöyle durdum. İn bakayım sen. Evet hadi bay bay. Paramızı da aldık. Kardeşlerim bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer seriyi sevdiyseniz like atın, serinin devamı gelsin. Yoksa karışık seriye eklenecektir. Bay bay.